93 Harbi ya da 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı. Osmanlı Padişahı II. Abdülhamit ve Rus Çarı II. Aleksandr döneminde yapılmış olan bir Osmanlı-Rus Savaşı'dır. Rumi takvime göre 1293 yılına denk geldiğinde Osmanlı tarihinde 93 Harbi olarak bilinir. Hem Osmanlı Devleti'nin batısındaki Tuna Balkan cephesinde hem de doğu sınırındaki Kafkas cephesinde savaşılmıştır. Savaşa hazırlıksız yakalanan Osmanlı Devleti çok ağır bir yenilgiye almıştır. Savaşın başlı sebepleri Osmanlı Devleti'nde yaşanan azınlık isyanları, Rusya ve Batı Avrupa ülkelerinde Osmanlı Devleti'nde yaşayan Hristiyanların insan haklarının çiğnendiği konusundaki oluşan tek taraflı kamuoyu, Rusya'nın Balkanlarda genişleme siyaseti, Romanya ve Bulgaristan'ın bağımsızlık istekleri ve Panslavizm akımıdır. Avrupa'nın büyük güçleri savaşı önlemek için İstanbul'da Tersane Konferansı'nda toplanmışlar. Ancak Osmanlı Devleti'ne yaptıkları taleplerin reddedilmesi üzerine savaş patlak vermiştir. Yaklaşık bir yıl süren savaşta Osmanlı orduları savunma savaşı yapmıştır. Batı devletleri ise tarafsız kalarak savaşı bitirmek için arabuluculuk yapmıştır. Özellikle Balkanlarda bu olayın neticesinde etnik temizlikler yaşanmış ve yer yer kıyımlar görülmüştür. Sonunda batıdaki Osmanlı savunma hatlarını kıran Rus ordularının öne açılmış dirençle karşılaşmadan İstanbul'un eşiğine Yeşilköy'e kadar ilerleyerek Osmanlı Devleti'nin varlığını tehdit etmiş ve bunun sonucunda Osmanlı Devleti Ayastefanos Antlaşması'nı imzalamış zorunda kalmıştır. Ancak Batı Avrupa ülkelerinde bu anlaşmanın koşullarından hoşnut kalmamaları sonucu bu anlaşma geçerliliğini yitirmiş ve yeniden imzalanan Berlin Antlaşması ile Osmanlı Devleti çok fazla toprak kaybetmiş, Balkanlardaki nüfusunu büyük ölçüde yitirmiştir. Balkanlarda ve Kafkas'ta sayıları 1 milyonu aşkın Osmanlı vatandaşı mülteci konumuna düşmüş, savaş sürecinde ve savaştan sonra Anadolu'ya dev göç dalgaları yaşanmıştır. Ayrıca Batum'da yaşanan Müslüman Lazlar ve Gürcüler Osmanlı topraklarına göç etmek zorunda kalmışlardır. Osmanlı Devleti'ndeki Hristiyan hakları sorunuyla ilgili Rus İmparatorluğu 18. yüzyılda güçlenmiş ve zamanla kendisini Ortodoks dünyasının lideri ve koruyucusu olarak görmeye başlamıştı. Bu sebeple Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda yaşayan ve çoğunlukla Ortodoks olan Hristiyan vatandaşların haklarını korumak bahanesiyle İstanbul'daki elçileri vasıtasıyla Osmanlı hükümetinin çeşitli taleplerde bulunmaya başladı. Nitekim 1853 yılında Rusya'nın Kudüs topraklarında İsa'nın doğduğu kilisenin anahtar hakimiyetinde Ortodokslara verilmesi talebi Kırım Savaşı'na yol açtı. Bu savaş Birleşik Krallık ve Fransa'nın müdahalesiyle Osmanlı zaferi sonuçlandı. Ama yine de Rusların istediği gibi kilisede Ortodoks rahiplere söz sahipliği verildi. Böylece Ruslar kendisini Ortodoksların sözcüsü olarak kabul ettirmişti. Nitekim Ortodokslar da bundan hoşnuttu.
1858 yılında Osmanlı yönetimindeki Lübnan topraklarında Hristiyanlarla ilgili sorun yaşandı. Fransızların desteklediği Maruniler ile İngilizlerin desteklediği Durziler çatışmaya başlamıştı. Kayıplar artıyor ve bölgedeki iç savaş tehlikesi büyüyordu. Fransız basını Lübnan Hristiyanlara yönelik katliamların yapıldığını yazıyordu. Dönemin Hariciye Nazırı Keçecizade Fuat Paşa Lübnan topraklarına giderek çatışmaları bastırdı. İsyanı elebaşlarını idam ettirdi ama Osmanlı Devleti'nin Fransız İngilizleri baskısıyla Lübnan'a Hristiyan bir vali atanmasını kabul etmek zorunda kaldı. 1861 yılında tahta çıkan Sultan Abdülaziz dönemindeki Osmanlı Devleti'nin Hristiyan halkları arasında huzursuzluk devam etti. Saltanatın ilk yılında Sırbistan topraklarında ayaklanmalar başladı. Kendilerini geniş anlamda Slav milletinin bir parçası olarak kabul eden Sırp halkı özerklik talebiyle ayaklandı. Çeteler kuruldu, Müslüman halkla karşılıklı kıyımlar yaşandı. İstanbul hükümeti bölgeye müdahale etti fakat tam başarı elde edilemedi. Ömer Paşa komutasındaki Osmanlı askerleri Belgrad'a topa tutunca birçok kayıp verildi. Avrupa kamuoyundaki Osmanlı aleyhinde bir tutum gelişti. Paris Antlaşması'nın ihlal edildiği söyleniyordu. Bunun üzerine görüşmeler yapıldı. Osmanlı Devleti için önemli olan birçok kale özelliğini kazanmış olan Sırbistan'a bırakıldı. Belgrad ve gerisi ise yine Osmanlı'da kaldı. 1864 yılında ikinci bir İstanbul Protokolü yapıldı. Buna göre Romanya prenslik haline geldi. Bölgedeki Osmanlı nüfusu azalıyordu. Daha sonra Romanya'da özelliğini kazandı. 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rusya tarafında savaştı. 1866 yılında Girit Adası'nda ayaklanmalar patlak verdi. Bağımsızlığını 1832 yılında kazanmış olan Yunanistan Krallığı Girit'i Yunan yönetimine görmek istiyordu. Yunanistan kışkırtmalarıyla Girit Adası'nda yaşayan Rum halkı Osmanlı yönetimine isyan etti. 1866'da Rum çetelerinin Yunan Krallığı dolaylı olarak Avrupalı devletleri destekliyordu. Bölgedeki kırımlar artmaya başladı. Müdahalelerde sonuç alınamadı. Sadrazam heyet topladı ve Girit idaresinin değişikliğini yapıldı. Buna göre valinin iki yardımcıdan biri de Rum olacaktı. Buna rağmen çete savaşları bitmedi. Yunanlar da bu çeteleri desteklemeye devam edince Osmanlı Devleti'nin ultimatum verdi. Ancak 1869 yılında Yunanistan'a yapılan bir anlaşma sonucu Yunanistan'ın bu tutumundan vazgeçti. Ama 19. yüzyılın sonlarında ayaklanmalar tekrar alevlendi ve 1898 yılında Girit'in özerklik kazanmasıyla sonuçlandı. 19. yüzyılın ortalarında Avrupa birçok savaşa sahne olmuştu. 1866 yılında bir Prusya-Avusturya savaşı patlak verdi. 7 hafta süren savaşı Prusya ve müttefikleri kazandı. Böylece diğer Alman eyaletlerinde Prusya egemenliği baş gösterdi. 1870 yılında başlayan Fransa-Prusya savaşı ile bir yıl sürdü ve kesin Prusya zaferi sonuçlandı. Böylece Alman kökenli eyaletler birleşerek Alman İmparatorluğu'nu kurdular. Bundan itibaren Almanya sürekli güçlendi. Avrupa'nın söz sahibi ülkelerinden biri haline geldi. Fransa ise ağır bir darbe aldı. Ekonomik açıdan önemli birçok topraklarını kaybetti ve 3. Cumhuriyet kuruldu. 1866 yılında yenilgisi sonrası Avusturya İmparatorluğu prestij kaybetti ve Macaristan ile birleşerek Avusturya Macaristan İmparatorluğu kuruldu. Avrupa'daki eyaletlere bölünmüş ülkelerin yönetimleri birleşik bir yönetim biçimine geçiyordu.
İtalyan Birliği'ni kurma ümidiyle Kırım Savaşı'na katılmış olan Sardinya Krallığı 1861 yılında amacına ulaşarak bu birliği sağladı ve İtalya Krallığı kuruldu. İtalyanlar da aynı Almanlar gibi gecikmeli olsa sömürgeciliğe başladılar. 19. yüzyılın sonlarına gelindiğinde Avusturya güç kaybetmiş, İtalya ve Almanya ise güçlenmişti. Rusya ise yenileşme sürecindeydi. Kırım Savaşı'nda ağır bir yenilgi alan Ruslar Prusyalı subaylar getiriyor ve orduyu ıslah ediyorlardı. Balkanlarda Slav propagandası yapılıyordu. İngiliz İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, İtalya Krallığı Rusya'ya karşı bir tutum içindeydi. Avrupa ülkelerinde arasında yalnızca Alman İmparatorluğu Rusya'ya dostça davranıyordu. Balkanlardaki göç dengesi de değişmişti. Bölgedeki Osmanlı nüfusu azalıyordu. Milliyetçilik akımı güçleniyor, bölgede katliamlar gerçekleşiyordu. Sırplar ve Yunanlar bağımsızlıklarını kazanmıştı. Romanya ise özerkleşmiş, Bosna'da özgürlük hareketleri başlamıştı. Sırplar Rusya'ya yaklaşıyor ve kendilerini ortak bir Slav ırkından sayıyordu. Osmanlı yönetimi 19. yüzyılın başlarında beri Balkanlardaki karşıtlıkları uğraşıyordu. 93 Harbi'ne birkaç yıl kala Osmanlı Devleti'ne büyük bir ekonomik sıkıntı baş göstermişti. Bu sıkıntıyı gidermek üzere vergiler artırıldı. Bu da Bulgar isyanlarına yol açtı. Bulgar isyanları Rusların da savaşa dahil olmasına sebep olmuştu. Savaş önleme çabalarında ise Avrupa'nın baskısıyla Osmanlı tarafı barış yapmaya razı oldu. Balkanlardaki bütün sorunları çözüme ulaştırmak için İstanbul'daki Tersane Amire'de uluslararası bir konferans yapmasına karar verilmişti. Tersane Konferansı adı verilen bu konferansta Osmanlı Devleti'ne Balkanlardaki Hristiyan halklarla ilgili ağır baskı yapılması bekleniyordu. Konferansın kararlarını yumuşatmak için tahta yeni çıkmış olan 2. Abdülhamit konferans toplandığı 23 Aralık 1876 günü alelacele birinci meşrutiyeti ilan etti. Ama yine de konferans Osmanlı Devleti'ne karşı çok ağır kararlarla sonuçlandı. Rusya Paris Antlaşması'nı 1856 Karadeniz'de tersane ve savaş gemisi bulundurulacağını ilişkin hükümlerini tanımadığını, Prusya'nın güçlendiği ve Avrupa dengelerinin sarsılmaya başladığı 1870'te bir nota ile Paris Antlaşması'nı taraf ülkelerde bildirmişti. Bu nedenle kendisi Karadeniz ve Balkanları sınırlayan hemen tüm yükümlülüklerden kurtulmuştu. Ardından da Ortodoks uyruklarına söz konusu anlaşmadaki hükümleri uygulaması için Osmanlı Devleti'ne baskıda bulunmaya başladı. Bu sırada Birleşik Krallık Rusya'nın Osmanlılara savaş ilan etmesini önlemek amacıyla Londra Konferansı'nın toplanmasına ön ayak oldu. Osmanlı Sadrazamı İbrahim Ethem Paşa konferans hazırlanan 1877 Londra Protokolü'nün iç işlerine müdahalesi sayarak reddetti. Ülkedeki Panslavist akımları etkisiyle protokolün kendini bir savaş nedeni sayacağını önceden bildirmiş olan Rusya, 24 Nisan 1877'de Eflak ve Boğdan'a girerek Osmanlılara savaş açtı. Kısa bir süre sonra tam bağımsızlığını kazanmak isteyen Rumenler savaşa Rusların safında katıldı. Bulgar isyancılar ve Sırplar da Osmanlılara savaşan Ruslar ve Rumenler katıldı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kitaplarla kalın, hoşça kalın.